Merhaba arkadaşlar, Kamile KARADAYI YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir rokoko videosu hazırladım. İpimi altta sabitledim. Çiçeğimin ön kısmına iğnemi geçirdim. Uzun bir iğne kullanıyorum. İğnedeki ipimi değil de çiçekteki sabit ipimi iğneme altmış kere dolacağım. Çok sıkı değil. İğnede hareket ettirebileceğim şekilde altmış dolama yapıp hemen hazır olacak rokokomuz. İğnemizi düzeltip dip kısmına doğru kaydırarak tohumumuzun güzel olmasını sağlayabiliriz. Yerleştirmek biraz zor olabiliyor. Ama eliniz alışıyor yaptıkça. Çok da severek yapıyorum. Yavaş yavaş çıkartalım iğneden. Çıkartırken yerleştirerek, düzelterek gidersek ipim uzun biraz. Evet. Şimdi çok kolay şekil alıyor. Hemen kıvrım. Kendiliğinden oluşuyor zaten. İğnemi alttan üstten ipi geçirerek bu, bu şekilde sabitleyeceğim. Yapacak olanlara kolay gelsin.